Enteltürk kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ercan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda Binance rehberi ve Binance Futures kullanım rehberinden devam ediyoruz. Bu videoda Binance'de, yani Binance Futures'ta bulunan emir tiplerini göreceğiz. Ama videoya geçmeden önce lütfen kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki bunları yapmak ücretsiz, aklınızda bulunsun. Şimdi daha önceden de dediğim gibi Binance Futures'ın ve Binance'in rehberini çekiyoruz. Sağ üst köşeye bu oynatma listelerinin kartlarını bırakıyorum. Binance'e geldiğimizde bizim karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. Bizim Binance Futures'a erişebilmek için daha önce de söylediğim gibi Binance'i İngilizceye çevirmiş olmamız gerekiyor. İngilizceye çevirdikten sonra şu bölümden Derivatives bölümden, yani bunun Türkçesi türev oluyor. Türev işlemler bölümünden, Derivatives bölümünden USD M Futures'ı tıklayarak hızlı bir şekilde kaldıraçlı işlemlere, vadeli işlemlere ya da İngilizce deyişiyle futures işlemlere erişebiliriz. Bitcoin'de de bugün zaten sert bir düşüş var. Bakalım sonu ne olacak. Şimdi gelin beraber emir tiplerine bakalım. Ne işe yarıyor buradaki emirler, nasıl kullanılıyor, bunlara bir göz atalım. Öncelikle limit emrinden bahsetmek istiyorum. Limit emri şudur arkadaşlar. Sizin zaten Binance Futures'ta kullanabileceğiniz en mantıklı emirlerden biri. Neden? Çünkü siz burada limit emri kullandığınız zaman şu bölümde neyi sağlamış oluyorsunuz biliyor musunuz? İlk öncelikle daha düşük komisyon ücreti ödüyorsunuz. Neden? Çünkü market maker oluyorsunuz. Yani piyasa yapıcı oluyorsunuz. Piyasa yapıcılar her zaman daha düşük komisyon öderler. Ve ayrıca istediğiniz fiyattan da longa veya short'a girebiliyorsunuz. Bunların ne olduğunu zaten bir önceki videomuzda anlatmıştım. Kartını da yukarıya bırakıyorum. Ne demek istiyorum istediğiniz fiyattan girebiliyorsunuz derken, şuraya istediğiniz fiyatı yazarsınız. Mesela şu an Bitcoin 38.315 ile 325 arasında değişiyor ya. Siz atıyorum 35.000'den girmek istiyorsunuz, tamam mı? Buraya 35.000 yazarsınız. 35.000 yazdıktan sonra ne kadar parayla girmek istediğinizi yazarsınız. Ardından da buradan long veya short butonlarını kullanarak hızlı bir şekilde giriş yapabilirsiniz. Hemen isterseniz bir emir verelim buy long diye. Bakın buy long'a bastığımda open orders'a geldiğimde benim emrim burada gözüküyor. Bu bir emir. Piyasada şu an açık bir pozisyon değil. Buradaki parite şu bölüm, yani şu taraf, şu kur 35.000'e geldiği zaman benim emrim burada positions bölümüne geçecek ve açık bir pozisyon olacak. Ben sadece şu an emir girmiş oldum. Uyusam da kalksam da yemek de yesem bu emri girdikten sonra 35.000'e geldiği zaman ben otomatik olarak ne yapacağım? Bitcoin'e long'dan gireceğim. Tamam mıdır? Bakın burada zaten buy yazıyor yeşil bir şekilde. Emir kullanmanın, yani limit emri kullanmanın böyle bir avantajı var. Ve dediğim gibi komisyon ücreti de düşük. Bunu kapatalım.
Bir de size market'tan bahsedeyim. Market'da biliyorsunuz diye düşünüyorum. Market'ta şu işe yarıyor. Anında piyasaya girebilmenize yarıyor. Mesela Bitcoin'de ani hızlı bir yükseliş gördünüz. Tamam, buradan aldı, yukarı yukarı doğru vurdu. Buradaki ani yükselişi, yani pump'ı kaçırmak istemiyorsunuz. Hemen buradan market seçip hızlı bir şekilde longlayabilirsiniz veya ani düşüşlerde shortlayabilirsiniz. Anında piyasadaki en iyi fiyattan sizin için girer otomatik olarak elinizdeki paraya göre. Ama burada market emri girmenin şöyle bir dezavantajı var, ondan da bahsetmek istiyorum. Market emri girdiğinizde otomatik olarak komisyonunuz daha yüksek oluyor. O da aklınızda bulunsun. Daha yüksek komisyon ödüyorsunuz. Komisyon ücretiniz limit emrine kıyasla daha yüksek. Market emri girmenin avantajı ne olabilir? Ani bir düşüş gördüğünüzde veya ani bir yükseliş gördüğünüzde limitle uğraşmak yerine hızlı bir şekilde girip market'tan piyasaya giriş yapabilirsiniz ve ani yükselişlerde ve düşüşlerde sıkıntı yaşamazsınız. Veya panic sell yaparken atıyorum bir pozisyona girdiniz, longladınız, ani düşüş var. Hemen buradan market emrinden şu bölümden kapatabilirsiniz ve böylece daha az zararla kapatmış olursunuz limitle uğraşmak yerine. Market emrinde böyle bir kullanım var dediğim gibi. Bir de size hedge modunu göstermek istiyorum. Şuraya tıkladığınızda Preference bölüm var. Buraya tıklayıp Position moda geldiğinizde hedge moda çevirebilirsiniz sisteminizi. Hedge moda dönüş yaptığınızda şu imkana sahip oluyorsunuz. Hem yukarı hem aşağı otomatik olarak pozisyon açabiliyorsunuz. Bunun nasıl bir avantajı var? Şöyle anlatayım ben size. Atıyorum Bitcoin sürekli bir zigzag haline gidiyor. Yukarı mı aşağı mı kıracağını bilmiyorsunuz. Hem yukarıya hem aşağı long ve short pozisyonu açarsınız. Ve böylece neyi sağlamış olursunuz? İki tarafta da pozisyonunuzun olmuş olmasını sağlamış olursunuz. Ve pozisyonlardan biri tersine döndüğü zaman siz de gider o tersine dönen pozisyonu kapatırsınız ve karda olan pozisyona devam edersiniz. Hemen isterseniz size göstereyim bunu da. Şöyle %25 ile paramın open long yapayım market'tan. Bakın gördüğünüz gibi benim pozisyonum hemen açıldı. Bir de aynı şekilde kalan diğer %25 ile hızlı bir şekilde open short yapayım. Bakın gördünüz mü? 2 adet pozisyonum var benim şu an Bitcoin'de. Bunlardan birisi tersine döndüğünde otomatik olarak diğerini rahatlıkla kapatabilirim. Ve böylece neyi sağlamış olurum? Tabii ki de karlılığı sağlamış olurum. Böyle bir avantajı var. Zararları ve getirileri eşdeğer gördüğünüz gibi. Çünkü aynı pozisyondan girdik ikisine de. Yani hemen hemen aynı kurdan girdik. Bakın 0.02 USDT karı var. 0.03 USDT zararı var. Hani burada biraz daha zararımız var short'ta. Ama eşdeğer gidiyor hemen hemen. Hedge mantığı da bu aslında. Hem Aşağıdan yani hem short girebiliyorsunuz hem de long girebiliyorsunuz aynı anda. İsterseniz de buradan market'a basarak emirlerinizi kapatabilirsiniz. Ya pozisyonlarınızı kapatabilirsiniz daha doğrusu. Ya da limit kullanarak da bunu yapabilirsiniz. Ben şimdi market'a basarak ikisini de kapattım. Evet. Bir sonraki videomuzda da şu bölümde bulunan stop limit, stop market, trailing stop'u göstereceğiz ve post only'yi göstereceğiz. Şimdi videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Umarım video yardımcı olmuştur. Eğer hala kafanızda bir soru işareti varsa lütfen yorum bölümünde belirtin. Ben veya elbet başka bir arkadaşım size kesinlikle yardımcı olacaktır. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Bol kazançlar.